Herkese merhaba, ben Burçak Nur Kurtulmuş. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bütün arkadaşlarımın neredeyse nişan vloglarını çektim. Neredeyse. Ee, ve sıra zannediyorum ki bana geldi. İnanmazsınız çünkü ben biraz inanamıyorum. Ah, heyecanlıyım. Değişik bir duyguymuş. Biraz e, tuhaf geliyor. Hala bir nişan e, olduğunu düşünmüyorum. Bir değişik bir e, tabii ki heyecan var içimde ama hmm, yani bu bir nişanmış gibi düşünmüyorum. Zannediyorum ki biz her şeyi çok kutladığımız için, yani zırtı pırtı çok kutladığımız için arkadaşlarımızla veya ailemle. Hmm, o yüzden nişan etkinliği bana biraz normal geliyor. Ta ki e, Kaan'ın ailesini görene kadar bence. E, ve herkes gelmeye çalışıyor. <laughs> Gruplardan konuşuyoruz. İşte sen bunu aldın mı, sen şunu aldın mı bilmem. O zamanlar böyle bir dank geliyor. Bütün şu anda yazlıktayız ve bütün mahalle neredeyse herkes, her ev bir mama yaptı falan böyle. Eve gir çıklar oluyor falan. Aa, bir tuhaf. Ama çok da güzel bir yandan. Yani tabii ki kötü bir yandan bir şey söylemiyorum ama tuhaf geliyor işte. O yüzden eve gir çıklar oluyor. Yani hepimiz heyecanlıyız. Böyle bir video benim artık şey oldu. <laughs> YouTube kanalı video içerik falan değil. Asla bir şey üretmiyorum çünkü. Benim tamamen anı defterim gibi oldu burası. Zaten çok seviyorum. Beni tanıyanlar da biliyor. Yani böyle anı biriktirmeyi vesaire çok sevdiğim için YouTube videolu anı köşesi gibi oldu benim için. O yüzden bugün de tabii ki de vloglayacağım. Kendi nişanım sonuçta. Arkadaşlarıma vereceğim. Çekecekler diye ümit ediyorum. Nasıl olacak bugün hiçbir fikrim yok. Of. Öyle. Dedim ki işte bir giriş olsun. Bu seferki benim kendi nişanım. <laughs> İnanmazsınız.
İki gün önce falan tırnaklarımı yaptım bu arada. Konseptli birazcık nişan. İşte denizdeyiz. E, pampas, işte böyle bohem bir hava yaratma e, amacımız vardı Kaan'la. O tarzda istedik çünkü. E, o yüzden e, bizler keten giyeceğiz. Kaan da keten giyecek komple. Ben de keten giyeceğim komple falan böyle e, o bohemliği yakalayacağımızı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir bohem bir nişan <laughs> olacak. Bohem nişan nasıl yapılır? Hepsini göstermeye çalışacağım. Tırnaklarımı da o yüzden böyle, hatta bakayım gösterebiliyor muyum? Bakalım şöyle. Aynen netledi. Netledin mi? Deniz kabukları yaptım. İşte inciler yaptım. Parmaklarımı bunlara deniz kabuğu yaptım falan. Şurası boya olmuş. Kendim kendime yaptığım için <laughs> tırnağı. <laughs> O yüzden anca max bu kadar oldu yani. Yapacak bir şey yok. Öyle. Şimdi ben birazdan alkolleri hazırlamaya başlayacağım. Aşkım. Alfa. Oy. Oy. Bebeğim. Bebeğim. Alfa'ya da Miniş'e de papyon aldık ama papyonları <laughs> bulamadık. Bir şey alıp da papyon bulamamak. Aşkım, heyecanlı mısınız? Anneniz nişanlanıyor. Heyecanlı mısınız? Evet. Evet. Oy, oo, çok heyecanlı, çok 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 da mutlu olduğunu hissediyorum ben Alfa'nın. Değil mi Alfa? Aşkım. Mutlu musun aşkım? Kuşum. Kuşum. Ah, mutlusun, mutlusun. Oldu canım, Metehan da abartmasın. Şimdi göstereceğim bir dakika. Burası e, yüzüklerin kesileceği alan. Böyle yaptık. Böyle ışıklandırmalar koyduk buraya. Böyle. Hepsini bu kızlarla yaptık. Yerim onları. Hepsini kızlarım yardımcı oldu. Böyle hallediyoruz. Işıklar buradan geliyor.
Selam.
Ve bir İsmail geldi. Hoş geldin.
Ne habersiniz?
İyi, senden ne haber?
Ne yapayım, ne bileyim, içerisi olduğunu bile bilmiyordum ki.
Ay geldin.
Bilmiyorum.
Çoraplarla gelmiş. Wow.
E tamam canım.
Yok mu ayakkabıların nerede?
Ne?
Tamam, son durum bu. Bak.
Doğru. Beğendin mi?
Evet.
Bak bakalım uzaktan bir. Bakalım uzaktan uzaktan uzaktan.
Şöyle biz uzaktan gelelim. Aa şöyle gel şöyle bir. Şöyle uzaktan gelelim beraber.
Nasıl?
Ne nasıl?
Güzel duruyor mu?
Halam nasıl duruyor?
Güzel.
Ha.
Tamam, süper.
Şimdi de biz böyle bakıyoruz.
Hadi şimdi sizi çekelim.
Ay biz de çok güzel durduk.
Evet, çok güzelsiniz. El sallayın bana.
Oh. Neyle keseceğim ben? Bunlarla mı?
Evet, makaslarımız onlar. Mira kuşum benim istememde yüzüğümü kesecek kişilerden bir tanesi. Diğeri de Ecrin. Şimdi makaslardan bir tanesi senin, bir tanesi Ecrin'in.
Altın benim.
Okey. İlk gelen seçer.
Ya neden çağırmadın ama?
Aşkım vallahi billahi unuttum ya. Çok sıcaktı bebeğim hayatım.
Yapalım artık.
Şimdi makyaj zamanı var. Ben de gıdım. Ay. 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 Uh. Geberdik ayol. Geberdik mi? Erkeklerimiz.
Rahat.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Oturuyoruz.
Tamam.
Güneşleniyoruz gölgede.
Gölgede. Müthiş açı yalnız.
Çok kötü gözüküyor.
Sizin tasarrufunuz nedir Burçak Hanımcığım?
Kançeleri.
Nişanlanıyorum ben. <laughs> Tasarrufum bu.
Burçak bir şey diyeceğim. Sen de olunca ben sanki düzleştiremiyorum gibi ya.
Düzleştiriyorsun bence.
Ha.
Evet. Oh, saçımı da kopardın aynı vaziyette.
Ay.
Ay yavaş.
Ben de pek anlamadığım için yoksa ben de deneyebilirim.
O daha kötü yapıyordu ama.
Neyden?
Burçak.
Ay.
Göremiyorum arkasını.
Ben de farklı.
Nerede makyajlar Burçak bana yapsınlar senin saçı yapalım.
Makyajlar odada.
Ama nerede?
Odada. İlk çekmecede hep aynı. Ben koyarım.
Saçını kim yaptı diye sorarsa hemen benim adımı ver, tamam mı?
Tamam.
Baldız artık.
O Hatice giyinmiş. Hmm.
Kameradan mı gördün onu gerçekten?
Yarım saatten beri burada dolanıyorum.
Bakmamışım. İnanılmaz hazırız. Sizi de çekeyim.
Evet. Nesrin teyze, Nurcan teyze söyle.
Evet. Hepsi bana yardımcı oldu. Yeah. Oh, çok terledim. Woohoo.
Olacak mı?
Ooh. Ooh. Ne. Ne. Babişkom. Oo, alyansını takmışsın. Aa.
Yapalım mı?
Burada
Merhaba merhaba diyelim.
İnin inin. Biz ikimiz inelim, sen burada.
Ben, sen burada kal.
İnin. Sen burada bekle.
Bence de.
Tamam.
Girerlerken çekti zaten. E, tek başıma kaldım yok.
Öyle. Öyle mi dedim?
Sağ olun. Ne diyeyim, var burada ya?
Ay bir şey diyeceğim. Siz de o tarafa geçsenize. Hadi. Hadi.
Biz kadın olarak bizler
Sen burada dur enişte.
Biliyorlar mı?
Sen işte bak.
Ay kan da siz de şu tarafa geçseniz.
Üzgünüm ya, bunu söylemek istemezdim ama.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam.
Ben yanında dur. Şöyle durayım da siz çekeceksiniz.
Mira, hoş geldin Mira.
Kızım benim.
Beni çekmeyin. Beni çekmeyin.
Hayır biz öyle kaydı alıyoruz.
Kocaman kız olmuş. Yok büyümüş.
Kız halaya
Yalnız ben bunu çekmiştim. Biraz böyle.
Şey, Poz veriyorsun.
Tamam.
İnşallah.
Bayıldım.
Baksana nasıl poz veriyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Çok heyecanlandım. Sonbahar tamam.
Gel gel.
Tamam. Allah kahretsin.
Şunu ellemeyin ha.
Ay ben bugün ağlayacağım kesin, güneş kesin ağlayacağım.
Ağlama.
Şimdiden yüklendi bana.
Ağlama. Hoş geldin.
Mutlu günü bugün, ağlama günü değil ki ya.
Ay çok yakışıklı olmuş.
Aa.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Çiçeği bana alayım ben. Teşekkürler. Çikolatayı Mira'ya verebilirsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Memnun oldum. Benim de amcası Ergin.
Evet.
Yengem, ablam.
Hoş geldiniz.
Gelin de gelecek şimdi kardeşim burada.
Tamam.
Torunum.
Evet. Onu hiç tanımıyorduk ama
Başka abim orada biraz oyalandı.
Tamam.
Bursa biliyorsunuz. Burçak kızımızı oğlumuz Kaan'a Allah'ın emri peygamberin, peygamberin kalbiyle istiyor.
Evet.
Gelin olarak değil, kızımız olarak istiyoruz.
Tabii.
Mira,
Yaşam boyu iyi günde, kötü günde hep birlikte olun. Birbirinizi sevin.
El ele bir
Bana var.
Bizim Kurtulmuş ailesi olarak Çelebi ailesinden, özellikle Kaan Çelebi'den bir isteğimiz var. Lütfen Burçak'ımızı incitmeyin, incitmeyin.
Başımızın üstünde yeri olacak, merak etmeyin. Biz güvencesini veriyoruz.
Tek bizim isteğimiz o. Başka bir beklentimiz yok. Mutlu olsunlar. Hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sen
Almıyorsunuz. Sorularıma sormadınız. Kıyamam. Evet.
İstiyorum.
Allah hayırlısını ve tamam.
E tamam hadi çeksenize karşıma, ben kahve yapıyorum kendim istemem.
Ay daha kızdı.
Sağ ol.
Rahat.
Kahve yapabilirsiniz, evet. Vereyim sana. Benim hepsine gülüyor oğlum. Alkış. Bitir.
Tamam. Benim güzel kızlarım gelebilir mi? Yüzüklerimizi kesmek için.
Çok pardon.
Kızlar dönsün sonra. Kızlar. Dön bize.
Bu yıllardan sonraki yıllarda size çok büyük
İstersen gel buradan gör.
Amcamı, Burçak yengemi.
Gel böyle gel ablam. Annem annem de böyle gel.
İstersen böyle geç. Senin yanına geç oraya.
Mira, o makas kesmiyor. Bak bakalım. Kesmiyor sanki.
Güneş.
Kesmiyordur sanki.
Şöyle yan kameraya doğru şöyle yan dur biraz.
Acık yan durun kızlar.
Yan
Güneş sen de Mira'nın yanına.
Anne.
Kesiyor mu şimdi?
Güneş.
Kesiyor.
Böyle
Yan çabuk.
Yüzün görünsün.
Yalnız ben kesmiyorum.
Kesemiyor. Kesiyor ama kesemiyor.
Buradan da kes.
İncileri de.
Hadi incileri kes, inciler de küçük.
Hadi aynı yerden kes. Tırnaklarımızı gösterecekler. Evet, aç bakalım ellerini. Aynen.
Reklam yerleştirmesi mi var gibi?
Tamam, altta bant olarak geçiriyoruz.
Tamam, çok iyi.
Bilelim de ceza gelmesin RTÜK'ten sonra.
Bravo.
Aramızda olamayanlar var ama bizi izlediğine yüzde yüz eminim herkesin. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Amanın da amanın kim gelmiş? Eski sevgilim gelmiş. Sütü sıcak içmiş belli. Gezmiş görmüş öğrenmiş. Tok evin aç kedisi, aferin delisi, ben seni nazlatamam. Bulunur yenileri, az kalır biri, ben seni fazlatamam. İyi kötü hoşsun hala, buralarda harcanma. İyi kötü hoşsun hala, buralarda harcanma. Kusura bakma Olmaz olan, sen kendine ısmarla.
Başkasına yuvarla. Hep ilkokulda istemişimdir böyle bir kız olayım. Hadi bugün oldu. Başkasına yuvarla. Şöyle falan yapayım. Tamam, başka bir şey açalım.
Seni sıktılar, portakal gibi soydular, kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar, portakal gibi soydular, kağıt gibi yırttılar.
Allah!
Yırt onu yırt yırt. Yırt onu yırt yırt. Yırt onu yırt yırt.
Bu biraz olmadı.
Daha ayrılmamalı.